Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kdenlive'da herhangi bir metne vurgulama efektini nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Böyle bir doküman hazırladım. Bir de başlık klibim var. Şöyle sarı bir dikdörtgen çizdim. İsterseniz bunun yerine herhangi bir şekilde grafikte koyabilirsiniz. Ben böyle basit bir dikdörtgen çizdim. Bu başlık klibini hangi metnin altına kullanmak istiyorsanız oraya getiriyorsunuz. Ben sadece şu metnin altında bunu göstereceğim size. Bu başlık klibine Crop Scale and Tilt Transform bölümünün altında bulunuyor bu hareket. Şöyle şurada Transform bölümünün altında Crop Scale and Tilt efektimiz var. Onu bu hazırladığım sarı dikdörtgene uyguluyorum. Birinci anahtar kareye Crop Right efektini şöyle sağa doğru çekiyorum. Sağa doğru çekiyorum. Tamamen görünmez olsun. Şöyle iyice ayarlıyorum. Biraz ileriye gidip bir anahtar kare ekliyorum ve bunu Crop Right bölümünü bu sefer sola doğru çekiyorum. Metninizin uzunluğuna göre bunu ayarlayabilirsiniz. Böyle sıfıra da getirebilirim burada ben ama bazı metinlerde daha az olacaktır. Ona göre o uzaklığı da şöyle ona göre ayarlamanız gerekir. Benim bunda sadece bu gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra hangi zaman diliminde gelmesini istiyorsanız böyle bunu uyguluyorsunuz. Tabii benim bu birazcık yavaş olmuş. Şöyle hızlı bir şekilde gelmesini sağlayalım. Eğer bunu geriye doğru da almak isterseniz biraz ileriye şöyle bir anahtar kare yapıp bir tane daha yaparsınız ve tekrar Crop Right efektini sağa doğru çekerseniz de bu son anahtar karemizde bu sarı dikdörtgenin hızla geriye gitmesini sağlarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.